Merhabalar, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bol domates soslu naneli bir makarna yapıyorum. Sizlere de tarifini çektim. Bir paket makarnamı bol tuzlu suda haşladım. Üzerine soğuk su tutup süzdüm. iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı tavama alıp üzerine bir yemek kaşığı da domates salçası ekleyip güzelce kavurdum. dört adet doğranmış domatesimi de ekliyorum. Bunları da güzelce kavuracağım. Üzerine tuzunu ilave ettim. Güzelce domates sosumuzu pişirelim. Bolca nane koyalım. Nanelerimi ben kendim kurutmuştum. Sizler hazır olarak da kullanabilirsiniz. Sosum kaynadıktan sonra üzerine haşlamış olduğum makarnalarımı ilave ediyorum. Şöyle güzelce alttan üste doğru karıştıralım. Bu benim en sevdiğim makarna diyebilirim. Görüntüsü, sulu olması, kıvamlı olması çok güzel. Şimdiden deneyeceklere afiyetler olsun. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayınız.